67'nin işçisiyim. 7 tane çocuğum var benim. Kendi başıma çalıştım. Bizim zamanımızda kadın çalıştırmak ayıp. Benim yaşım 80. 80 benim yaşım. Ayıptı.
Arkadaşı tanıyorum.
10 nüfusa baktım ben, 10 nüfusa.
Zonguldaklı.
Ama bir dikili ağacım yok ama.
Ha.
Bak bunda 67'den beri de buradayım. Çocuklarımı da hep okuttum yani. İyi kötü. Bir de okutmamış olsaydım vay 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 vay.
Ama emekli olarak devlet
Ev sahibi misiniz?
Yok, evim yok. Bir dikili ağacım yok ama 7 tane çocuğum var.
evi yok.
Okuttum iyi kötü. Bunları da okutmasaydım perişandık yani. Perişandık. Bak şimdi kiradayım.
Şu an kiracı mısınız?
15 lira kira veriyorum. 2 milyar 800 lira kalıyor bana.
Maaşınız ne kadar ki?
Elektrik param, su param hepsi içinde. Kadınımla kendime bakamıyorum şimdi. Biz 67'nin işçisiyiz. Biz iyi para alıyorduk. Avver fabrikasında çalıştım ben. 4 maaş, 5 maaş ikramiyemiz vardı. Tek başımıza. Ama o vakit devlette bu kadar para yoktu devlette. Maaş 10 bin lira alırsak 5 milyar lirasını devlete kesiyordu o vakit yani. Vergi çok kesiyordu. Para yoktu o vakit devlet. Ama şimdi para var. Ama biz bunu hak etmedik. Bir emekli olarak hak etmedik biz bunu. 25 sene çalıştık biz yani. 270 lirayla oldum emekli. Gene çoluk çocuğuma bakıyordum. Şimdi milyonana bakamıyoruz. Biz bunları hak etmedik yani.
Nasıl idare ediyorsunuz şu an?
Ha, bütün halk öyle yani. Bir marul 35 lira. 4 tane dal 35 lira ya. 35 lira.
Daha beter olsunlar. Daha 40 lira olsun, 50 lira olsun.
Ya bir un çuvalı, köylüyüm ben köylü. Bir un çuvalı 50 lira 60 liraydı.
50 lira olsun.
Şimdi 860 lira bir un çuvalı. Ekmek 12 lira, 20 lira da olsa az, 40 lira da olsa az. Ama bir ekmek fiyatlı olduğu vakit iş kötüye gider. Ne demek istediğimi herkes anlar burada.